Okyanusta geziyorsunuz. Gezin çocuklar, böyle dolaşın etrafınızda, okyanusun etrafında. Hava açık, denizde dev yelkenleri olan büyük ahşap gemide hafiften yolculuk yapıyorsunuz. Biraz sallantılı yolculuk yapalım çocuklar. Sallanalım böyle güzel bir şekilde. Şu an gemidesiniz. Böyle yorulma ibaresi gösterin kendinize. Yorgun, bitkin bir takın. Öyle bitmiş gibi bir şey yapın. Çocuklar, güneşten şu an yanıyorsunuz. Yanın biraz güneşten. Buhar olun biraz. Yanın. Yanın, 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 yanın. Açın arkadaşlar, hepsi gözüksün. Açın, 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 açın. Uf, yorulun biraz, yorulun, yorulun. Şimdi bir anda deniz dalgalı, dalgalı olmaya başladı. Deniz dalgalı yapıyoruz çocuklar. Deniz dalgalı yapıyoruz. Aha, yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Yağmurdan kendimizi korumaya çalışalım. Yağmurdan kendimizi korumaya çalışalım. Hadi korumaya çalışalım. Hızlı bir şekilde. Dalgaları iyice sertleşti. Etrafımızda gemiye tutuyoruz. Gemiye tutunun. Gemiye tutunun. Tutunun etraftaki gemiye. Bırakmayın çocuklar. Gemiye tutunun. İyice dalgaları kaçırmayın etraftan. Sonra çocuklar, bir anda gemi parçalanıyor. Gemi parçalansın, parçalamış gibi davranın, parçalamış gibi sallanın biraz. Sallanın güzel bir şekilde. Aa, ortada ne var? Bir tane çubuk, ağaç var. Ağaca tutun. Herkes ağaca tutunsun. Tutun ağaca, tutun ağaca, tutun ağaca. Devam ediyorsunuz. Bir yandan da yüzmeye çalışıyorsunuz elinizde. Bir yandan da yüzmeye çalışıyorsunuz. Kaçırmıyorsunuz, herkes. Yüzsün. Yüzebildiği kadar yüzsün. Tamam. Geri uzansın. Ayaklarınız geri uzansın. Tutun iyice. Denize siz öyle oturarak yapamazsınız. Hadi canlar, devam edin böyle. Karşıda bir ada gördünüz. Aa, sevinin bakayım adayı görünce. Bir mutlu olun. Bir coşun bakayım. Yavaş yavaş yüzerek adaya doğru çıkıyoruz. Tamam. Çıktık adaya. Kalkın havaya. Kalk havaya. Etrafa bir araştırmaya gidelim. Araştıralım sağda solda ne var. Kiminiz çalı bulsun, kiminiz odun, bir şeyler bulun işte kendinizce. Sanki varmış gibi bulun çocuklar. Elinizde varmış gibi düşünün. Herkes ortaya bir şeyler getirsin. Herkes elinde varmış gibi ortaya koyun çocuklar. Ne varsa ortaya koyun. Ne varsa ortaya koyun. Fark etmez. İlla varmış gibi. Tamam çocuklar. Bulduktan sonra. Tamam. İki. Sevinin çocuklar biraz. Sevinin. Geldiniz odaya. Mutlu olun biraz. Mutlu olduğunuzu göreyim. Bir el çırpın, bir coşun hadi. Sevinin. Yaşasın. Tamam. Herkes meyve, topladıkları meyveleri, yiyecekleri ortaya koysun. Koyun bakayım. Tamam. Yemeklerimiz geldi. Herkes yemeği yemeye çalışsın. Ağızlarınızı açmıyorsunuz. Yüzlerinizi açmıyorsunuz. Yemeğe yermiş gibi yapıyorsunuz. Hocanız görsün ama videoyu da. Yermiş gibi am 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 am. Biraz hareket edin, görsün, sesinizi duysun en azından yedikleri. Am am am. Tamam. Teşekkürler. Üç.